Herkese olacak.
Ben Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün yine alma serilerimize devam ediyoruz. Almamızı seviyorsun, satmamızı da seviyorsun ama bu sefer pek bir şeyler satamıyoruz. İşler kötü, kesat işler arkadaşlar. Peki Süleyman kardeşim bugün ne alacağız kardeşim?
Bir motorsiklet alacağız.
Ne cinsi motosikletin?
Cup diyorlar.
Cup diyorlar, kup diyorlar. Vitesli yarı otomatik bir motosiklet, doğru mu kardeşim?
Evet.
Peki bugünkü bütçemiz ne kardeşim motosiklet almamız için?
2-2,5.
2, 2,5, 3 civarından bir bütçemiz var arkadaşlar. Şimdi motosiklet nerede kardeşim?
Takipçimizden.
Takipçimiz biraz neşeli, böyle eğlenceli bir takipçimiz, farklı bir takipçimiz, hareketli takipçimiz ama çok da iyi bir takipçimiz.
Evet, hareketli. Evet.
Geçen sefer de ondan bir ne almış kardeşim?
131.
Murat Söz bir araba almış arkadaşlar. Samanlık'a çıkmadı. Dedesinin arabası satmıştı. Bu sefer de kendi şahsına ait olan bir motosiklet alacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Şimdi buluşma noktamız neresi kardeşim bu takipçimiz?
Burası.
Tam buraya motosikletle gelecek. Yaklaşık bir 15 dakika önce bize ben oraya geliyorum beklesin dedi. Yaklaşık bir 15 dakikada bekliyoruz. Bak madem de gelmiyor bize videonun başlangıcını bir çekemedik o zaman. Süleyman kardeşim o zaman adamı beklemeye devam ediyoruz. Ne zaman gelirse inşallah o zaman başlayacak videomuza.
Evet.
Şimdi arkadaşlar onu beklemeye devam bakalım. Arkadaşlar bir ses geliyor uzaktan. İşte geliyor. Özel harekat.
Gel gel.
Gel lan. Oğlum bir saattir neredesin lan?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Bir saattir neredesin oğlum, bir saattir?
Ne abi?
Dur dur.
Bir saattir neredesin?
Abi anca geldim ya.
Anca mı geldin? Sabahtan beri burada ağaç olduk.
Anca geldim abi.
Motosiklet bu mu?
Evet abi bu.
Oğlum onun şeyi ve kablo falan niye dışarıda?
Abi onu boş ver zaten kaç model. Gel gel bak.
Oğlum bu motosikletin amortisörleri mi yok?
Kıstırdın mı bunu?
Evet ısırdım abi.
Isıdın mı?
Aynen bırak bilgi.
Oğlum gidiyor gidiyor motor gidiyor. Dur frene basın, kaldır bakayım. Ha kaldır lan.
Aldım. Tamam. Motor bu abi.
Kuzen şu motora bir sevebilir misin? Sevebilir misin? Oğlum kontağı yok mu bunun?
Yok abi yok. Böyle. İşine geliyorsa. Haydi hızlı. Gidelim.
Hadi hızlı, hızlı mı?
Aynen. İşim var benim.
Oğlum geçen gün arabaya şöyle bir saat biz seni bekledik. Şimdi burada seni yine bir saat bekledik.
Ya bunda işim var benim.
Sen bir isabet beraber konuşalım. Sesin neyimi az şimdi.
Stop etmiyor abi bu. Öyle.
Nasıl etmiyor abi?
Öyle ancak karbüratörü sökeceksin.
Karbüratörü mü sökeceğiz? Sök Süleyman. Karbüratörü mü kapatacağız?
Bir.
Kardeşim şu motor nasıl sökeceğiz?
Stop et şimdi.
Karbüratörü sökeceksin abi biraz. Kısacaksın vidalarını. Gel gel bak göstereyim.
Oğlum o ne lan? Bıçak gibi çıkarttı.
Gördün mü?
Heh. Oğlum vallahi kafam rahatladı.
İstop etti.
Bunda egzozum yok şey mi? Cebine sen tornavidayla mı gideceksin?
Al. Aynen. Bu kontak.
Anahtar o mu?
Aynen.
Kontak bu mu?
Nasıl çalışacak bu?
Yine aynı şekilde bunu sıkacaksın. Ondan sonra çalıştıracaksın.
<laughs> Oğlum bu bir de.
Kaç model dedim bunun?
2016.
2016. Ne bu?
Kop.
Kop. Kop ne oğlum? Kop.
Kop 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 abi.
<laughs> Kop ne lan?
Markası El Patron ne markası?
Aldım tabi.
Yok oğlum o işte yazmış.
Onu ben kendim yaptım.
El patron mu yazdın? Patron musun sen?
Evet, patron benim.
Falcon herhalde değil mi bu?
Aynen abi.
Falcon. Kaçlık acaba?
Yüzlük abi.
Yüzlük mü? Oğlum bu sağ sol niye? Mesela bu niye dışarıda?
Abi alacağım almayacağım ya, beni oyalama hadi.
<laughs> Oğlum motoru almaya çalıştık da.
Ne istiyorsun zaten ne?
Abi ben buna 7 milyar para istiyorum.
7 milyar para istiyorsun.
Aynen.
İnşallah satarsın kardeşim. İnşallah.
Sen kaç lira veriyorsun sen şu tut.
İnşallah satarsın.
Bak yabancıya gitmez.
500 veriyoruz. 500 veriyoruz.
Oğlum doğru söyle. Motor senin mi?
Motor benim. Benim üstüme.
Satış kim adına?
Benim üstüme.
Senin adına mı?
Aynen. Evrak var.
131'i satıp bunu mu aldın lan gidip?
Hı?
130'u verdik ya.
131 dedesinin adınaydı.
131 verdik.
Kaç aldı bunu doğru söyle.
Abi ben bunu kaça aldım biliyor musun? Kaça? 4 milyar aldım.
<laughs> Bize niye 7 milyar diyor o zaman dostum?
Ekonomi.
Ekonomi mi? Ekonomi kötü diye motor fiyatı mı arttı?
Ev kredi. Aynen öyle.
Ne zaman aldın sen bunu?
Oldu ya. 3 ay falan oldu, 2 ay.
3 ay oldu he. Doğru kardeşim.
Aynen.
Plaka Serada değil mi?
Aynen benim adım her şey.
E anahtar niye yok bunun?
Anahtarı verdim işte. Anahtarı sana bu.
Dostum sıkıntılı bir durum yok değil mi bak?
Yok yok benim üstüme diyorum abi. Al anahtarı da.
Yemin et.
Vallahi benim üstüme. Gel gidelim.
Tam 500 liraya hayırlı olsun.
Ya yürü git oğlum. Ne 500'ü?
<laughs> 500 lira vereyim kardeşim.
Ya yok oğlum ya, benim oyalamayın. Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Oğlum kafa tokuşturup durma.
Hadi görüşürüz.
Sen de bir hastalık mı var kafa tokuşturma hastalık.
Ver şu kontağımı da.
Oğlum bizim bıçak kardeş. İşin şakası.
Tam ortası olsun hadi.
Ortada olsun 1000 liraya hayırlı olsun.
Yok yok ne 1000 lirası, hadi beni oyalama ya.
Abi sen 7 milyar fiyat etmez yanlış anlama kardeş bunun hali ne?
Tamam hadi biraz daha düşerim ben. Hadi yabancı oya gitmesin.
Baba bak ilk başta yanlış anlama motoru doğru modelli motor. Plaka muayenesi var mı bunun?
Var var, muayenesi var. Her şey var abi. Full.
Satışında sıkıntı yok yani değil mi?
Yok hiçbir şekilde.
Bak kardeş yanlış anlama motorun bura kırık. Burası sökük bu ne lan? Kafa kırık.
Abi madem beğenmiyorsun git o zaman, git bayiden sıfırını al.
Yeğenim her yerini kırmışsın bunu.
Ayak marş çalışıyor mu bakalım bir?
Yok abi çalışmıyor.
Sıyırmış.
Yok sıyırmış o da bozuk.
Her yeri kırmışsın, bozmuşsun. Masrafı düş.
Alıyorsan al la.
Marşa basmıyor.
Alıyorsan al.
Koltuk anahtarı yok.
Masrafı düş.
Onu boş ver, ben sana kontağını veriyorum.
Kontak 1 milyar.
Abi bu nasıl bir kontak? Bu tornavida. O zaman her tornavida yeter buraya sokar çalıştır kardeş öyle şey olur mu?
Kontak 1 milyar. Düştün 6'ya.
Benim üstüme diyorum. Benim üstüme çalıntı değil diyorum.
Kontak bir mi? Abi çantayı da her yerinde anahtar çalıştır diyorum. Allah Allah çanta değil.
Senin
Kardeşim canım benim Yasin'cim.
Evet abi.
Bu motor bize hayırlı olsun tut elimi.
Hayırlı olsun.
1 milyar hayırlı olsun.
La yürü ya.
Oğlum kafana tokuşturup da öpecekmiş gibi gelmiyor.
Tamam hadi hadi hadi.
1 milyar hayırlı olsun.
Tamam anlıyorsan bas git hadi.
Abi almıyorsan bak sen git abi. Onun sıkıntı yok.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Git abi.
1000 lira mı teklif veriyorsun?
He git abi tamam.
Tamam hadi bir şeyler daha yapalım gel. Gel gel bir şeyler yapalım.
Tamam git abi git.
Ya abi 7 milyar diyorum abi 1 milyar diyorsun ya.
Doğru haklısın.
Ortasını mı laf diyor?
Tamam ortasına kal.
Evet abi.
Ben sana 1 milyar verdim beğenmedin eyvallah olabilir.
Yok abi 1 milyar yok.
Ama bu da bir teklifti tamam mı?
Doğru.
Bir şakasına dedik 1 milyar diye.
Aynen.
Olur ne baba 7 milyar dedim diye.
5 milyar.
Ha 5 milyar. 5 milyar da kardeşim yanlış anlama durumumuz yok.
5 milyar.
Anladın mı? Durumumuz olsa alalım. Bir de yani sonuçta mal ortada. Yıpranmış. Anası ağlamış.
Ya doğru abi orası.
Kilometreye bak kilometreye bak. Ne yazıyor kardeşim? 0 0 0.
Onu ben sıfırlattım.
Sıfır attın geri bire çıkıyor mu yok çıkmıyor yani. Bozuk sıfır atmamışsın bozmuşsun.
Ve doğru düzgün çalışmıyor. Belki şu an çalışacak mı onu da bilmiyoruz.
Çalışacağım.
Ben bağlı bu şekilde kabul ediyorum kardeş.
Tamam.
Tamam mı? Sana da 1,5 lira para. Hayırlı olsun, tamam mı?
Yok abi öyle fiyat yok. Ben 5000 lira diyorum, sen 1,5 diyorsun. 500'den 1000 lira çıkıyorsun, birden 1,5.
Abi. Sen
Abi sana da en son vereceğim fiyat 4000 lira. Aldım fiyat.
bak kardeşim ezan okunuyor az Allah. Şu ezan açıcı hürmetine.
Aziz Allah Celal.
Baba bana ver gel bir buçuğa ver şu motoru.
Yok abi 1,5 ne ya? Vallahi Allah'ın seversen artık bisiklet alamıyorum 1,5 milyar.
Bir sıkıntı var mı yüreğinde?
Yok abi sorun yok.
Şanzıman'da bir sıkıntı var mı?
Yok.
Bak bura niye kırık kardeş?
Ya burası kırıldı ya.
Kol içinde mi?
Gördün mü abi? Çalışıyor.
Oğlum o sallanıyor bak.
Yok abi sallanmıyor.
Kırık değil değil mi kardeşim?
Yok kırık değil.
Yemin etme ya bak o kırık. Neyse tamam baba sıkıntı yok. Kardeş sana helalinden 2 milyar verdim. Verdin mi motoru?
Biraz daha bir şeyler yapak abi. Vallahi bak güneşin altında beklemek.
Oğlum sen böyle hiç üşümüyor musun? <laughs> Pardon üşümüyorum diye sıcaklamıyorum. Şapkanı vurdum ama kusura bakma kardeşim.
Yok.
Baba tarzın iyiymiş lan.
Elit keko.
Elit keko.
Vay.
<laughs> Keko değil mi kardeşim?
Yok abi değil.
Nike, Adidas, Puma mı alt tarafta?
Evet.
Ayakkabılarda ne kardeşim?
Burada.
Kinetics mi? <laughs> Neyse kardeşim canlı yerim.
Yok.
Sana 2 milyar hayırlı olsun.
Abi bir şeyler daha yapak. Bak 3 olsun.
Baba o zaman Süleyman'ı tut elini. Ben 2 milyar bende var. Kardeş Süleyman sende kaç var?
Süleyman abi bir şeyler daha yap vallahi verek.
2250.
Yok abi biraz daha bak ben.
Senin abi en son kaç ince?
Senin
3 milyar.
Ha sen de bir çık kardeş.
Biraz daha çık biraz daha.
sana son 2,5 olursa olur. Olmazsa kendin bilirsin. Hadi git olmuyorsa.
Yok abi 2,5 olmaz hiçbir şekilde. 3000 diyorum. Hadi ortası olsun. 2750. 2,5 bu verdi. 3000 ben verdim. Ortası yap.
200 lira falan olmaz baba ezan okuyor. Bak canım bebeğin demek 5 olsa daha olsa almam ben de.
Aa vallahi 2750 olsun ya.
Yo yo.
Gel gel abi sen elimi tut. Gel gel sen tut. 2750'ye hayırlı uğurlu olsun.
Hayır kardeş olmaz olmaz.
Tamam kaç lira diyorsun abi?
Baba sana 2,5 lira veriyor musun?
Ortasını yapak ya.
Notere gidelim satışına yok baba 2,5 lira hayırlı uğurlu olsun.
Uğurlu olsun.
Heh tamam olsun kardeş.
Olsun.
Parasını noterde vereceğim zaten.
Tamam.
Bak ruhsat yanında mı dostum?
Yanımda yanımda abi.
Tamam gidelim o zaman. Satışına alalım bak bu vites kolu da kırık.
Tamam. Yok abi kırık değil o.
Kırık o neyse. Onu kaynattırmış.
Kaynattırırız abi onu.
Sonra nerede yaptınız onu? Bizim Uğur abi yapar mı egzozcu?
Egzozcu yapar. Yapar yapar.
Onu götürek o zaman onu kaynattırak. Baba sen bu otomatik ses nasıl geldin buraya ben anlamadım.
Yarı otomatik abi şu an.
Sen zaten hep birinci vitese geldin buraya.
Aynen.
O vites kol kırık.
1 2.
Neyse hayırlısı olsun kardeş. O zaman ne yapalım? Gidelim.
Notere gidelim.
Notere
Notere gidelim abi.
Notere gidelim.
gidip sonra sanayiye gidelim.
Hadi gidelim o zaman bana. Atla. Arkadaş şu anda gördüm Yasin kardeşimle ben notere gidiyoruz.
Evet abi.
Yasin baba senin soy isim neydi?
Aktaş.
Yasin kardeşim. Memleket nereydi kardeşim?
Çankırı.
Çankırı. Peçenek. Baba tarafı mı Peçenek? Anne tarafı mı Peçenek? Peçenek'te aldık araba geçen.
Dede tarafı, anne tarafı.
Ha. Kardeşim. Bak motorda bir sıkıntı yok değil mi?
Yok abi hiçbir şekilde yok. Üstü gösteriyor.
Nasıl yok abi çalışma motora nasıl sorun çıkmasın?
Yok abi bu.
Sigorta muayene her şey tam mı?
Tamam.
Bunu B0 ile sürüyor mu?
Sürüyor sürüyor abi. Yüzlük yap.
Lan yalan söyleme %100 sürmüyor. Ben biliyorum oğlum bak beni kandırma kardeş.
Ya abi ben ne sürüyorum, ben nasıl sürüyorum?
Sen ehliyetsiz sürüyorsun.
Ben ehliyetsiz sürüyorum.
Sen ehliyetsiz sürüyorsun kardeş. Senin araba ehliyetinde yoktur ki, var mı araba ehliyeti?
Yok.
Oğlum senin zaten ehliyeti yokmuş ki ya.
Kardeş BS'de de bak bizi kandırma ya. Doğru söylüyor. Bir sıkıntı var mı baba?
Yok abi sorun hiçbir.
Yemin et.
Vallahi yok.
Bu motor üstüne nasıl alıyor 18'den küçükse?
Noter solda mıydı hacı?
Ömer abi.
Aynen solu.
Ha?
18'den küçükse bu üzerine nasıl alıyor motoru?
Annesi babası imza atmış almıştır. Oğlum bak bizi kandırma değil mi? Dümene getirmeyin bak.
Yok abi yok.
Noter solda mı kardeşim?
Ne abi?
Noterden satışımızı gerçekleştirdik. Yasin akşama tekrar 22. Anladınız mı gençler? Aha.
Evet abi.
Yolda molda kalırsa İnşallah kalmaz.
Kalmaz.
Neyse kardeşim o zaman
Ben de kalmadı, sen de kalmaz inşallah.
İnşallah kalmaz. Dağ tepe bayır gideceğiz. Çünkü bizim buradan evin oraya gidene kadar bir sene.
Doğru.
Şu tepeden tırmanır mıyız?
Bana sağ.
Tamam kardeşim hadi. Kardeşim getirdik bak motorun başına. Çalıştı bakalım hadi canlı yere. Bir de. Ama az önce sıyırıyordu.
Abi zaten sıyırıyordu ki.
Az önce sıyırıyordu.
Ama o zaman abi bura bozuk.
He.
Yapacak bir şey yok. Ben de 7 milyardan indim yani. 2,5 milyara verdim abi.
Kardeşim kaç liraya indir önüne motoru nasıl çalıştıracağız?
Yani ne yapacağım biliyor musun? Akü takviyesi yapacaksın. Öyle çalışır.
Akü takviyesi yapacağız.
Aynen.
Aküsü de mi bozuk?
Akü bozuk. Almayaydın abi, zorla verdik.
<laughs> Hani her şey sağlandı.
Sağlam.
Baba yapma canlıyım ya.
Vallahi akü takviyesi yoksa çalışmaz.
Allah. Şu var.
Süleyman akü getirdim takviye yapak ya.
Akü bozuk.
Üf, yandık. Bir.
Abi ben verdim. Artık bundan sonra tut elimi. Bana ne, ben karışmam. Ben paramı da aldım. Yoluma bakarım. Hadi ne yaparsanız yapın.
İşte bunu.
Çalıştırdım abi geçen.
Canlıyım bak şimdi bir yardım yok kardeş.
Abi o zaman akü takviyesi yapak ya.
Ya bir dakika nereden bulak şimdi? Aki araba aküsü mü sökek ya?
La neyse tamam sen git hadi.
Tamam la ben gidiyorum ya, bırak.
Tamam git ya. Git. Hakkımı da helal etmiyorum kardeş.
La yürü ya. Aldı 7 milyarlık motor 2,5'a, hadi bas git ya. Bir de bununla uğraş.
Tamam gel elle çek kardeşim, elle çek öyle git. Hakkını et.
Helal hoş olsun.
Tamam ben de yerim baba. Neyse artık çalışarak gel zaten. Çalıştır herhalde.
Aynen.
Gidelim ilk önce biz bir sanayiye götürek kardeş bunu.
Tamam hadi git. He bir kan yattırak orayı. Böyle olmaz.
Vites kolunu yaptırak. He, ondan sonra gerisini kaynattık kardeş. Hadi gidelim. Arabayı köke götürelim. Gördüğünüz gibi şu anda motorumuzu arabamızın üstüne yükleyeceğiz bakalım. İçine yükleyeceğiz bakalım gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Allah bismillah diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Motorumuzu kaldırdık arkadaşlar. Süleyman kardeşim kaldır. Şöyle motoru arabaya koyuyor arkadaşlar. Sonra koltuğu kaldır.
Atlat.
Motor arabaya koyup götüreceğiz. Ondan sonra çalıştıracağız arkadaşlar arabamızı. Çalıştırıp şu vites kolunu yaptıracağız. Yoksa bu böyle sürülmez. Ondan sonra bir süre hesabı, bir sürüş yaparız. Çevir şunu. Şöyle bir motor koyduk.
Jantastik. Jantastik.
Arkadaşlar yeni aldığımız motorumuz için gördüğünüz gibi Uğur abinin yanına geldik. Vites kolu kırılmış. Bu vites kolunu kaynattırıyoruz direktmen. Boy olarak bu arkadaşlar. Şuraya kaynattırıyoruz. Şimdi Uğur abinin yanına çalışmaya başladık. Gördüğünüz gibi Uğur abimiz şu an çalışıyor. Uğur abimiz şu an çalışıyor. Uğur Bora. Uğur Egzoz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımızın vites kolu bakın. Tam olarak burada. Vites kolu. Görüyorsunuz. Onu yaptırdık. Şimdi düz kontağa bu motorumuzu çalıştırdı bakalım. Süleyman kardeşim akü getirdi. Çalıştırıp ben bunu sürerek götüreyim artık. Şöyle bir daha bayır gezelim. Şu anda çek kardeşim şurayı. Çalışmıyor musun kardeşim?
Gaz ver.
Bas kardeşim marşı. Tamam çalıştı, çek kanka onu. Çek aküyü. Arkadaşlar gördüğünüz motorumuz şu an çalıştı. Bakalım gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda motorumuzu çalıştırdık. Eksikleri yaptık. Ve şu anda gördüğünüz gibi yola çıktık Allah'ın izniyle. Daha tepe bayır tırmanıyoruz bakalım. Nereye doğru gideceğiz. Şöyle şu an Selamünaleyküm, adım Azrail. Videonun sonuna geldik. Hepinize kendinize bakın. Takip olmayı, anlatıyorum. Süleyman kardeşim Süleyman kardeşimle görüşürüz diyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar videomun son bölümüne geldik diyorum. Motorumuzu çalıştırdık. En son garajımıza getirdik. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Şimdi bu motoru ne yapacağız? Otoparkımıza park edeceğiz. Bize hayırlı olsun diyoruz. Şimdi videomuzu arkadaşlar beğenseniz like atmayı, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Çalıştırdık, gezdik, dolaştık. Bize hayırlı olsun. Pazarlamamızı iyi yaptık. Allah bereket versin diyoruz. O zaman arkadaşlar, sen ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz.
Ben de arkadaşlar diyorum ki kendinize bakın. Sakın anlatın videomuz o. Bitiriyor.